Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bir son dakika gelişmesiyle daha karşınızdayım. Büyükşen olayında şok bir gelişme yaşandı. yirmi dört kişi gözaltına alındı dostlar. yirmi dört kişi arasında Uğur Büyükşen ve kayıp olan Büşra Büyükşen'in de bulunduğu haberi geldi. Konya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gözaltılarla ilgili açıklaması ise şöyle. Haberimizin detaylarına geçmeden lütfen videoyu beğenip yorum atalım dostlar. sıfır üç sıfır dokuz iki bin on sekiz tarihinde Konya ili İsmil Mahallesi'nde meydana gelen Metin Büyükşen ve Necla Büyükşen'in öldürülmesi olayı ile ilgili yapılan soruşturma kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığımızın talimatıyla on üç sıfır yedi iki bin yirmi bir on üç Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yapılan eş zamanlı operasyonda olayla ilgisi olduğu değerlendirilen yirmi dört şüpheli yakalanarak ikamet ve araçlarında yapılan arama işlemleri sonrası gözaltına alındıkları, şüphelilerin Konya İl Jandarma Komutanlığı'nda adli işlemlerinin halen devam ettiği, Konya Cumhuriyet Başsavcılığımızca soruşturmanın titizlikle yürütüldüğü, soruşturmanın safahatı ve sonucu hakkında bilgi verileceği hususu kamuoyuna saygıyla duyurulur dendi. Evet dostlar, yirmi dört kişi gözaltına, kayıp olarak bildiğimiz Büşra Büyükşen de bu kişiler arasında. Bu sefer olay çözülecek gibi duruyor. Elimiz kulağımız Konya Cumhuriyet Başsavcılığında olacak. Haberleri anında sizlerle paylaşacağız. Sizlerin bu konu hakkındaki yorumlarını, görüşlerini çok merak ediyorum. Osman Büyükşen sonunda istediğine ulaşacak. Metin ve Necla Büyükşen'in katilleri inşallah bulunacak. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlarım.